Yani şöyle.
Yani şöyle.
Hadi macun olsun.
Ya burada oyna, ya burada oyna.
Hesabı şey var, geç hadi sen. Hesabı şey.
Tamam, tamam.
Ada kova çöl ne ya? Ne az onu ne? Ama üstüne gitsen daha çok ısrar eder. Hani
Şu an boş iş. Şu an boş iş oldu. Böyle boş iş. Böyle boş iş.
Hadi görüşürüz.
Alan gelsin. Çıkın. Alan gelsin.
Biz FAM Tekstil olarak 6 yıldır burada faaliyet gösteriyoruz. 6 yıl zarfında ürünler ürettik, iç piyasaya sattık ve bu anda da iç piyasaya genelde çalışıyoruz. Şu son 3 aydır Irak'ın Erbil kentinde bir bağlantımız oldu. Erbil'de bir mağaza açmayı düşünüyoruz.
Ve bu anda hem ürünlerimizin kalitesini arttırdık, hem de ürünlerimizi dışarıya satmak için bir çaba harcıyoruz. İç piyasaya eşofman, alt eşofman, bayan, erkek, çocuk, sivit, kapşonlu, kapşonsuz sivit üretiyoruz. Artı tişört üretiyoruz. Bunun dışında ufak tefek diğer kalemlerimiz de var. Boydan elbise gibi değişik ürünler üretiyoruz burada. Zaten kumaşlarımızı İstanbul'dan alıyoruz. Burada kesimini, stilistçiliğini, üretimin tamamını burada yapıyoruz. Bünyemizde bu anda 30 civarı bir eleman çalışıyor. Elemanlarımız da artık geçmişte biraz vasıfsızdılar. Artık hemen hemen hepsi de ustalaştı. Biraz daha kalitemizi arttırarak dış piyasaya açılacağız inşallah. Ve bununla ilgili sizleri de kendi mağazamızda kendi ürünlerimizi görmeye, en azından bu desteklemek açısından görüp en azından piyasada kendimizi tanıtmak için bekliyoruz. Hakkari'lerin de desteğini bu konuda bekliyoruz. Mağazamızı görsünler, hem iş yerimizi görsünler ve hem de toptan fiyatına ürün alsın. Genelde toptan fiyatına satıyoruz parakendeye. Tişörtlerimiz 20 liradan başlıyor, 40 liraya kadar. Kumaşlarımız da penyedir, garanti veriyoruz biz müşterimize. Yani tüylenme, bozulma olmaz. Alt eşofman üretiyoruz biz. Fiyatlarımız 30 liradan 50 liraya başlıyor. Çocuk gruplarımız da 10 liradan başlıyor. Tişörtler, alt eşofmanlar 15, 20, 25 liraya kadar değişik fiyatlarda ürün satıyoruz. Ama şu sattığımız ürünlerin tamamını da biz piyasaya garanti veriyoruz. Yani kumaşta bozulma, tüylenme herhangi bir problem olmuyor. Tüm Hakkari'li hemşehrilerimizin bayramını kutlar, nice nice bayramlar dilerim.